Ve min ayatihi en halaka leküm min enfusikum ezvaca. Kendi nefislerinizden eşler yaratması da Allah'ın varlığının, birliğinin, kudretinin delillerindendir. Eşlerimizin yaratılması. Burada bir incelik daha var. Niye Allahu Teala eşlerimizi yarattı? Liteskünû ileyha. Onlarda sükunet bulasınız, rahatlayasınız, huzur bulasınız diye. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Yani demek ki eşlerin yaratılmasındaki ana gaye rahatlatmak, huzur bulmak, sükunet bulmak. Mesela burada biraz açacak olursak bir hanım öğleye eşi işe gidiyor, çalışıyor, yoruluyor, trafik stresi, iş stresi. Ne yapacak? İşte onu mutlu edecek, onu rahatlatacak tavırda olacak. Mesela neyi istiyorsa o şekilde yapacak. Ne bileyim, eşini güzel bir yüzle, simayla karşılayacak. Sevmiş olduğu yemekleri yapacak, yemek saatini bilecek mesela. İstediği şekilde giyinecek, istediği şekilde konuşacak, değil mi? Bir kadın, bir eş isterse eşini rahatlatır, her yönden rahatlatır. Ama tabii ki bu tek taraflı değil. Hanım bu şekilde beyini rahatlatacak her hususta. Erkek de hanımını rahatlatacak. O ne istiyor? İlgi istiyor, muhabbet istiyor, sevgi istiyor, değil mi? Erkek de bunu gösterecek. Tatlı dilini gösterecek. Tek taraflı değil. Sen efendim benimle ilgilen, beni rahatlat. Sen de onunla ilgilen, sen de onu dinle, sen de ona hakaret etme. Kırma, kalbini kırma, değil mi? Bakın kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, Hazreti Ayşe annemiz, tabii yaşı küçük olduğu için böyle bazen utancından Hazreti Ayşe annemizin yanakları pembeleşirmiş. Çok güzel sözler söylermiş Peygamber Efendimiz. Pembeleştiğinde de Hümeyram dermiş Resulullah eşine. Yani Hümeyram pembe gülüm demek anlamına geliyor. Yani Resulullah'ın hitabını görüyor musunuz? Eşine hitabı bu. Bizim peygamberimiz bu. Yine Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz'e diyor. Hani ya Resulallah, evliliğimizin senesi uzadı. Hani en baştaki gibi nasıl muhabbet nasıl diyor bakın. Bunlar hep bize gelmiş hadis-i şerifler. Muhabbetiniz nasıl diyor yani. Evvel yani bir insan evlendiği zamanki hanımına olan ilgisi, alakası, muhabbeti zirvedir, değil mi? Zamanla böyle sanki böyle biraz gevşiyormuş gibi olur. Resulullah bunu soruyor Hazreti Ayşe annemiz. Efendimiz ne buyuruyor? Nasıl mı? Kördüğüm gibi ya Ayşe. Kördüğüm gibi. Bak bizim Peygamber Efendimizin hitabı bu. Kördüğüm ne demek? En başta kördüğüm hiç gevşer mi kördüğümü? Çözemezsin, değil mi? Başta nasılsa şimdi de öyle, ahirete kadar öyle olacak. Ya benim muhabbetim sana öyle.
Biz de diyelim eşlerimize böyle. Eşlerimize efendim sanki seneler geçtikçe benim aşkım da artıyor diyelim. Ne var yani? Bu Resulullah'ın sünnetidir yani. O mana yani. Benim aşkım sana artıyor. Bitti. Hanımını rahatlat. Ya sen bana ilaç gibi geliyorsun. Sen olmasan ben çok sıkıntı çekerim. Sen benim her şeyimsin. Ne var şimdi bunda? İşte hanımın rahatladı. Ama maalesef toplumdaki sıkıntılardan birisi erkekler olarak dışarıdaki kadınlarla ya da telefondaki bayanlarla konuşma tarzımız farklı. Evdeki eşimizle, yani Allah'ın bize nimet olarak lütfettiği ki ve rahmeten diyor ayet-i kerimenin devamında, aranızda rahmet, meveddet Allahu Teala koydu. Sevgi koydu, aşk koydu. Gerçek, güzel davranmamız gereken kişi hanımımız olmasına rağmen biz hanımımıza efendim arkadaşımız gibi ya da kırıcı konuşuyoruz. Yani ince konuşmuyoruz. Ama telefonda bir sekreter birisi aradığı zaman bakıyorsun sesinin tonu değişti. Olmadı ki bu yani. Olmadı ki. Bizden istenen eşimizi memnun etmek, eşimizi sevindirmek, eşimizle tatlı dilli olmak bizden asıl istenen o. Cenab-ı Hak bu ahlakı cümlemize nasip eylesin. Yani şunu diyeceğim, eşlerimiz bizden kendilerinin rahatlaması için çok şey istemiyorlar. Emin olun istemiyorlar. Ne biliyor musun? Yani bir değer ver. Çok güzelsin. Çok güzel elbisen yakışmış. Hani efendim yıllar geçtikçe benim aşkım sana artıyor. Seni çok seviyorum. Budur yani. Budur. Bunu da esirgemeyelim inşallah. Bu cümlelerle onlar rahatlıyor. Onların rahatlatması da işte eğer evinin dağınıklığından dolayı eşin rahatsızsa buna dikkat et. Dağınık tutma mesela. Yani sıkılıyorsa. Ya da efendim belli bir yemek saati vardır 6'da 6.30'da. Gelmiş adam işten, sen komşudasın, yemek yok, bir şey yok. Bundan dolayı sıkılıyorsa, kızıyorsa bunu yapma. Ya da efendim senin bir takım tavırların, konuşman onu üzüyorsa o tarz konuşma. Bunlara dikkat et. Güzel sevdiği kokuyu efendim sürün, istediği elbiseleri giy gibi onu sakinleştir. Çünkü liteskünü ileyha ve ceale beyneküm meveddeten ve rahme. Bak sadece o değil. Aranızda Mevla meveddet ve rahmet koydu. Aşk koydu diyor Mevla. Hakikaten öyle değil mi? Yani bir kan bağımız olmayan bir hanımla evleniyoruz. Sen bir memleketlisin, o başka bir memleketli ama öyle bir yakının oluyor ki, öyle bir aşık oluyorsun ki, öyle bir seviyorsun ki onun en ufak rahatsızlığında sen rahatsız oluyorsun. Nereden geldi bu? Mevla buyuruyor ki onu da ben verdim diyor. O aşk da benden geldi. O rahmet de benden geldi. İnne fî zâlike le âyât li kavmin yetefekkerûn. Düşünen kavim için şu eşlerde bile burayı bir inceleseniz diyor, burada da Allah'ın kudretini göreceksiniz.
Burada da Allah'ın birliğini bulacaksınız diyor. Amenna ve saddakna. Cenab-ı Hak tefekkür eden kullarından eylesin.